istişareler sonucunda ve o aday listesini önceden Sakarya için konuşuyorum, bildiğim için <coughs> çıkmayı düşünmedim.
Çok net. Şimdi biraz Millet ve Cumhur İttifakı adaylarını da konuşalım. Sizce, yani şu ifadeyi kullanmak istiyorum bir gazeteci olarak. Yani halkta karşılık buldu mu bu isimler?
Şimdi tabii ki genel portre baktığımız zaman iki ittifakın da konjektürel olarak farklı isimlerle yola çıkmak arzusunda olduğunu gözlemliyoruz. Tabii ki bunu bir seneden beri biz altılı masayı birazdan konuşacağız. Altılı masadaki düşüncelerimizi, adayın kim olacağını daha öncelerden çok deklare ettik. Hatta bunu gazeteci yazar Soyad Saraç'la da bunu çok kavgasını yaptık ulusal basında, televizyon programlarında. Fikir ve düşüncelerimiz netti. Şimdi burada listeler beklenti noktasında bunu seçim süreci atmosferinde göreceğiz bir. İkincisi, kendi bölgemde olmakla beraber diğer bölgelerde baktığım zaman ufak ufak mırıldanmaların olduğunu, bazı isimlere tepkiler olduğunu, bu tepkiler noktasında bu noktada konjektürel olarak halkın fikir teyakkisinde olduğunu çok üzülerek söylüyorum. Hani bunu Türkiye genelinde söylüyorum. İşte sayın biz Cumhurbaşkanı'na oy vereceğiz. Fakat milletvekili seçiminde istediğimiz adaylar çıkarsa oy vereceğiz şeklinde bir söylem bir senedir devam ediyor. Kamuoyunda ve toplum içerisinde bu konuşuluyor, yazılıyor, çiziliyor. Ben AK Parti'de baktığım zaman 3. dönem kuralına tamamen uyulduğunu, 65 tane milletvekilinin gösterilmediğini, yeni isimlerin konjekte edildiğini, fakat çaba noktasında ulusal medyaya baktığım zaman isim vereceğim burada. Şebnem Bursalı, işte Hulki Cevizoğlu'nun dışında da fazla baskı isimlere yer verilmediğini, yani basa basa söylerken kamuoyunun önünde olup entelektüel isimlerin fazla öne çıkmadığını görüyorum. Saha bazında baktığımız zaman da seçim kriterleri içerisinde oy potansiyelini getirecek adayların listede sürükleme noktası çok önemli. Çünkü ciddi bir seçime giriyoruz. Yani halkın bir talebi var, halkın bir değişkenlik anlamında bir emojesi var. Bunu kabul ettirmek anlamında sistem açısından beklenti büyük. CHP'ye geldiğimiz, yani Millet İttifakı'na döndüğümüz zamanda da sanki orada da eski AK Partililerin yeni CHP listesinde yer bulduğunu ve konjektürel olarak da bakıyorsunuz şimdi Millet İttifakı'nda yaklaşık CHP'nin biliyorum bilmiyorum 180-190 tane milletvekili var benim bildiğim.
Millet.
Bunun yarısı kadar kontenjanını Millet İttifakı'ndaki dörtlü partiye ayırdığını görüyorum.
Burası içerisinde bir kaynaşma, fakurdama da var. Yani öteki tarafta tepki olmak vasfıyla bu tarafta da bir fakurdama var. Diyorlar ki işte sol görüşlü insanlar, bu insanların mesela Sadullah Ergin ne işi var partide diyor. İdris Naim Şahin ne işi var diyorlar.
Çok ciddi tepki var Sadullah Ergin'e. Evet.
İşte FETÖ imamının kutladığı, FETÖ imamının dua ettiği adamların bu listelerde ne işi var diyorlar. HDP'ye yanlısı olup da HDP konjektöründen gelen insanların bu listelerde ne işi var diyorlar.
Haklılar mı sizce?
Haklılar mı? Haklılar tabii ki canım. Yani buna baktığımız zaman bugünkü kırmızı çizgidir HDP. HDP noktası, Türkiye Cumhuriyeti noktasında baktığımız milli bekamız açısından her iki taraftan da kırmızı çizgidir. Birazdan bunu konuşacağız tabii ki ama bu noktada Millet İttifakı'nın adaylarının yarısının kontenjanını CHP'nin içindeki kontenjanı adaylara vermiş olması, yani partilere vermiş olması çok büyük bir handikap olarak gözüküyor.
Evet.